Hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, bugün size mükemmel bir ev nasıl yapılır onu göstereceğim. Yani daha doğrusu mükemmel bir ev yapmanız için gerekli birkaç tane ipucu. Mesela taktik vereceğim. Yani bir ev yaparken bu taktikleri kullanırsanız bir tık daha iyi olabilir diye. Mesela ilk taktiğim, buraya gelelim. Ya, rastgele aslında sütun kuars ve şunu alalım mesela. Bize burada gerekli olan, bakın, ne gerekli? Yarım basamak evinize uygun olacak şekilde, rengine uygun olabilecek şekilde. Bir de olmazsa olmazımız kuvars merdiven. Bakın benim şehir serimde ben bunları kullandım. Böyle rastgele atalım. Tamam mı? Hemen attık. Bunu da bakın. İlk taktiğim bunu içeriden çekmek. Böyle. Çünkü arkadaşlar birazdan göstereceğim. Hemen bitirelim şurayı bir. Mükemmel bir ev yapmak için bu çok önemli. Ya ama eve bağlı tabii. Siz nasıl ev isterseniz. Diyelim ev böyle gözüküyor. Bakın dışarıdan çeksem bok gibi gözükecekti. Sıra ikinci taktikte. İkinci taktik ise bakın böyle. Evinizin bir alt, yani bu diyelim birinci katın bitişidir. İkinci katın çatısının yanıdır. Böyle kaplarsanız bakın farkı göreceksiniz şimdi. Ne kadar güzel olduğuna bakın. Hay ananı avradını, <laughs> bir şey koyamadım. Şimdi bir bakın. Nasıl ama? Ekstra üçüncü taktik. Sütun kuarslarının üstüne yarım basamak. Yarım basamak koymak bakın. Ananı bu tam oldu. <laughs> Böyle. Bakın daha detaylı gösterdiği için. Evinize bağlı olarak 4. Bunların hepsi evinize bağlı arkadaşlar. Bakın tüm kuarslarını böyle çekebilirsiniz. Bu daha çok malikanelerin en büyük sütunlarına koyduğum şeylerden. Böyle güzel oluyor. Ve 5. taktik ne olsun? Ne yapıyorum ben evlerimde? Heh. Arkadaşlar bakın şöyle. Diyelim bizim evimiz hani dişten cephesi normalde sütun burada. Ben bunu bir içeri alıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Bakın. Şurayı çekmeyi unutmuşum.
Bakın. Az kaldı. Ananı avradını. Pardon. Rastgele koydum işte. Aynı boyda galiba hepsi. Şurayı da hemen bir tık örelim. Ay ananı avradını, ne kadar çap elim var ya. Şöyle bir şey çıktı ortaya değil mi? Kendimden utandım neyse. Böyle bakın şimdi göstereceğim. Neredeyse bitti zaten. Böyle gözüküyor değil mi? Şurayı da bir kıralım. Bu gene evinizin rengine bağlı. Oo, aslında böyle de güzel duruyormuş şu an. Böyle sizde tam blok varsa daha iyi olur. Koyunun diğer tarafa koymayacağım mesela. Şimdi gene buradan dönüyorsunuz şu an. Aynı şeyi aşağıda yaptığınız aynı şeyi buraya yapacaksınız. Ama bakın yaptığım şey neydi? Bir işlem. Bu evinizin hem biraz küçültebilir eğer iç dekorasyon yapacaksanız. Eviniz büyük değilse eğer ben bunu önermem. Çünkü yani sığdıramazsınız. Çok zor. Şimdi 5. taktik mi 6. taktik mi her neyse. Diyelim evinize bağlı olarak bu da gene. Pencere koydunuz, kapı koydunuz. Bir saniye pencere alayım şuradan. Pencere ve kapı alayım. Beyaz olsun. Kapı da bundan olsun. Koyu meşe. Şöyle bir giriş böyle. Bakın. Bok gibi oldu ama neyse. Çık lan. Böyle. Camınızın üstüne böyle katabilirsiniz. Böyle çok güzel olur. İlk önce şunu bir kırayım ya. Bok gibi durdu. Bir daha göstermek için. Size şey yapalım. Ha, bu arada eğer böyle oluyorsa yani şu an gösterdiğim şey bok gibi durur. O yüzden ona da dikkat etmeniz gerekiyor ayrıca. Şimdi kapı olan versiyonunu göstereceğim. Aslan abimin de elinden hiçbir şey gelmezdi. Şöyle şuraya da koyalım. Bir cam böyle görün. Şu biraz garip durdu. Bakın sanki üstünde korkuluk varmış da yağmur yağdığında kirlenmesin gibi. Anlatabildim mi? Bir de böylesi var. Bakın içten koymamın sebebi de bir böyle bakın arkadaşlar kapıya. Güzel oldu değil mi? Bir de şimdi şöyle bakın.
Ne kadar boktan durdu. Yani önemli olan arkadaşlar böyle değil, böyle koymak. İçeride arkadaşlar yarım basamakla doldurmayın bu arada. Genel olarak bok gibi duruyor. Yani güzel duruyor. Olay sıkıntıya giriyor. Mesela ne bileyim şey falan. Başka ne olabilir? Diyelim ki arkadaşlar çatınız 1 2. Şimdi 1 2 3 4 5, şu da 6 olsun. Evet, böyle. Böyle oldu. Şimdi arkadaşlar bu ne oluyor? Bakın şimdi göreceksiniz. Lan satayım. Lan yanlış yaptık. Böyle tek kalıyor değil mi? Çoğunuz böyle bitiriyorsunuz. Bunun üstüne bir tane daha koyacaksınız. Dur lan, bir yerde yanlış yaptım. Neyse. Tekli olursa ortası böyle. Çiftli olursa da arkadaşlar mesela şöyle. Burayı böyle yaptıktan sonra gene böyle yapıyorsunuz. Çok daha iyi duruyor. Şimdi diyelim ki böyle bir evinizin köşesi var. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi burayı üçlü açabilirsiniz. Değil mi? Ama bu kötü durur arkadaşlar mesela. Tek pencere hem doldurması zor hem kötü. Şöyle açsanız sizce de daha iyi olmaz mı? Mükemmel olur. Bakın daha iyi. Şöyle camları da koyalım bir. Lan ne boktan bir yapı, kümes gibi oldu. Her boku denedik. Böyle. Ve genelde arkadaşlar güzel durur. Tam ev yapmalık yermiş burada. Ha. Domuz çekil. Ev böyle. Ve arkadaşlar şöyle taktikler de yapabilirsiniz. Ev diyelim şöyle bir ev.
Yani L şeklinde bir ev. Kapısı genelde ne yapıyorsunuz? Ya buradan ya buradan. Arkadaşlar, yola uzayan kısım. Diyelim ki burası yola uzuyor. Burası da yol. Buradan yol geçiyor. Buraya yapmayın kapıyı. Çok kötü durur. Buraya yaparsanız şuraya da ufak bir yola doğru giden patika yaptı mıydı? Çok daha iyi durur. Şuraya da camlarla donatırsınız. Kapının yanına da cam koyarsınız. 1000 kat daha iyi durur. Evet. Bugünkü videom bu kadardı. Ya hepinize teşekkür ederim bu arada. 127 aboneyiz şu anda. <sighs> Yani bayağı hızlı gelişiyoruz. Allah izin ederse 4 aya 1000 abone ve 4000 saati geçmiş olacağım. Hepinize bu destekleriniz için teşekkür ederim. Bu videoyu izlediğinizde buraya kadar izlediğinizi çok düşünmüyorum yani kimsenin ama. Neyse. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.